Bugün tüm yüzümüzü çalıştıran yüz yogası egzersizleri yapacağız. Bu egzersizler yüz felci geçirenlerin yaptığı egzersizlerden kopyalanmış çeşitli egzersizler olacak. Her bir egzersizi bir sette on kez olmak üzere üçer set olarak uygulayın. Yanaklarımızı, yanak kaslarımızı güçlendiren çeşitli egzersizlerimiz var şimdi. Dudak kenarını güçlendiren egzersizler de olacak bunlar. İşaret parmaklarımızı yanaklarımızdan dudağımıza doğru bastırıyoruz. Ağzımız kapalıyken gü- gülmeye çalışıyoruz. Gülerken e, parmaklarımızla birbirine karşı kuvvet uyguluyoruz. Biz bunu yaparken e, buradan güç uyguladığımız için dudaklarımız da yana doğru açılmaya çalıştığı için yanak kaslarımız, dudak çevresi kaslarımız güçleniyor. Bu yanaklarımızın, bu bölgenin güçlenmesi demek kaslarımızın biraz daha gergin olması, yukarı doğru kalkması demek. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dudaklarımızın altından bastırıyoruz böyle. Tam köşelerden değil, biraz içeriden bastırıyoruz. Dudağımızı yukarı kaldırıyoruz ve yine gülmeye çalışıyoruz. Gösteriyorum. Bunun gibi. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşaret parmaklarımızı gülme çizgilerinin üzerine koyarak aşağıya doğru çekiyoruz. Yine gülmeye çalışıyoruz. Gösteriyorum. Bunu yaparken de yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor. Her egzersizde birbirine karşı kuvvet uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İşaret parmaklarımızı dudağımızın üstünden, ortalardan, tam köşeden değil, yine bastırıyoruz çapraz bir şekilde. Yine gülmeye çalışıyoruz. Birbirine karşı kuvvet uyguluyoruz. Bunu yaparken gösteriyorum. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek taraflı yapıyoruz şimdi. Sonra diğer tarafını yapacağız. Dudağımızın bir tarafından bastırıyoruz diğer tarafa doğru. Olabildiğince bastırıyoruz. Sonra dudağımızı bastırdığımız tarafa doğru çekmeye çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafa yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanaklarımıza, gözlerimizin altına bastırıyoruz. Gözlerimizi e, kap, yukarı doğru götürerek kapatmaya çalışıyoruz. Gösteriyorum. Bunun gibi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanaklarımıza bastırıyoruz buradan bu şekilde ve gülerek yuk- yanaklarımızı yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Gösteriyorum.
Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaşlarımızın başlangıç noktasına yukarı, yukarıdan bastırıyoruz ve o noktaları yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. O esnada gülümsüyoruz yine. Gösteriyorum. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaşlarımızın uç kısımlarına parmaklarımızla bastırıyoruz. O bölümleri yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Birbirine karşı kuvvet uyguluyoruz. O sırada da gülümsüyoruz. Gösteriyorum. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, çeneme hafifçe masaj yapayım. Tekrar döndüreyim. Bu bölüme yapayım. Tekrar diğer tarafa döndüreyim. Bu bölüme dışa doğru döndüreyim. Tersine doğru döndüreyim. Gözlerimin altına, diğer tarafa, gözlerimin kenarına, kaşlarımın köşesine, diğer tarafa, kaşlarımın başlangıç yerine, diğer tarafa, yanaklarım, çenemin e, köşelerine, Buradan hafifçe diğer tarafa, boynumuza. Katıldığınız için hepinizi kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize yatırım yaptıkça ileride bunun faydasını çok göreceksiniz.